Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şimdi sizlerle beraber MacBook Air'ımın hız ve performans testini gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Lenovo ile yapmış olduğumuz testi MacBook Air ile tekrarlayacağız. Şimdi aynı uygulamayı açacağım. Yalnız burada soğutmayı dengelemek için Macsfancontrol programından fanları maksimum güce aldım. Bu yüzden 8000 RPM ile çalışıyorlar ama Lenovo zaten daha iyi soğuduğu için neredeyse eşitlik sağlanmış diyebilirim. Şimdi uygulamamızı açtık ve run diyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi test bitti. Gördüğünüz gibi macOS işletim sistemli 10. nesil bir i5 olmasına rağmen sadece 1030 puan alabildi. Lenovo çok daha iyi soğuduğu için 1400'lerde bir puan almıştı. Bu arada işlemci sıcaklığını da size göstereyim. Yaklaşık olarak 60 dereceye kadar ısındı ve şimdi yeniden soğumaya başladı. Evet, tabii ki gündelik işlemlerimizde bu kadar zorlamıyoruz bilgisayarı. Ancak yük bindiği zaman, bu tip benchmark programları çalıştığı zaman kesinlikle soğutma ön plana geçiyor. Evet, tekrar merhabalar. Görmüş olduğunuz gibi performans testimizi gerçekleştirdik. Şimdi biraz da günlük kullanımda neler bize vaat ediyor, nasıl bir performans sunuyor ondan bahsedebiliriz. Özellikle i3 ile i5 işlemciler arasındaki temel farklardan söz etmek istiyorum. i3 işlemci konfigürasyonunda çift çekirdekli bir işlemciye sahip oluyorsunuz. Ancak bir önceki nesil, yani 2018'de çıkmış olan MacBook Air'lardan çok daha güçlü. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü 10. nesile geçmiş olan bir i3. Bu yüzden 8. nesil i5'lerden daha güçlü. Yani rahat bir şekilde tercih edebilirsiniz. Peki bu i5'te farkı ne? Buradaki i5 4 çekirdekli olduğu için biraz daha fazla performans sunuyor. Ancak bunun karşılığında daha çok ısınıyor. Bu yüzden ben böyle bir program kurmak zorunda kaldım. Ve batarya ömrü de yaklaşık olarak %10, %15 daha az gidiyor i5'li modelde. Bu yüzden eğer video editleme programı ve benzeri şeyleri çok sık kullanmayacaksanız, sadece günlük işlemlerde kullanacaksanız, öğrenciyseniz ve arada bir de işte haftada bir veya iki kere de video editlerim veya oyun oynarım tarzı şeyler düşünüyorsanız i3'lü modeli tercih edebilirsiniz. Hiçbir eksiği yok. İsterseniz dediğim gibi günlük kullanımda nasıl olduğunu izleyelim. Mesela iMovie programında ben günlük olarak size atmış olduğum videoları düzenliyorum ve gayet de rahat bir şekilde düzenleyebiliyorum. Ofis programlarından bahsetmek istiyorum. Ofis programları, ben Apple'ın kendi ofis programlarını rahat kullanamadığım için alışık olduğum Microsoft Office programlarını indirdim. Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu. Eğer öğrenciyseniz öğrenci e-postanız ile 4 senelik ücretsiz olarak bu ofis programlarına sahip olabiliyorsunuz. Eğer öğrenci değilseniz de internet üzerinden sadece üyelik satan yerler var. Çok makul fiyatlara oradan satın alabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz adaptörden bahsetmiştim önceki videolarda. Bu adaptörün linkini de koyacağım size. Görebilirsiniz oradan.
Peki ben günlük kullanımda genel olarak neler yapıyorum? Mesela YouTube'a giriyorum. Burada şöyle bir güzellik var. Sol tarafa bunu döşeyip herhangi bir videodan veya dersten veya başka şeylerden not alacağım zaman sağ tarafa da Word'u açabiliyorum. Hemen göstereyim size. Bunu sağ tarafa koydum. Bunu da sol tarafa. Tabii ki bunu Windows'ta yapabiliyoruz ama burada biraz daha özelleştirilmiş şekilde ikisini de neredeyse tam ekran, hiç kayıpsız şekilde kullanabiliyoruz. Sanki birer iPad ekranındaymış gibi gözüküyorlar. Biraz da sizden gelen sorular üzerinden ilerlemek istiyorum. Şimdi i7 işlemci mi yoksa i5 işlemci mi diye sormuş bir arkadaşımız. Kesinlikle i5 ile 16 GB RAM'i öneririm. Bunun nedeni bu MacBook Air'de kullanılmış olan i5 ile i7 arasında yapılan testlerde sadece %5, maksimum %10'luk bir fark söz konusu. 16 GB RAM sizi çok daha fazla etkileyecektir. Bu yüzden 16 GB RAM'e yönelmeniz sizin için daha doğru tercih olacak. PUBG Mobile veya Call of Duty Mobile bilgisayara indirilemiyor. Bu tip oyunlar oynamak istiyorsanız Steam üzerinden indirebilirsiniz. Tabii ki masaüstü versiyonlarını. Ama rahat bir şekilde oynamak istiyorsanız da Windows kurup da o şekilde oynamanızı size öneririm. Çünkü bu sistem üzerinde csgo bile kasarak açılabiliyor ne yazık ki. Başka sorulara geçmem gerekirse, şimdi bilgisayarda en çok beğendiğim şeylerden biri dediğim gibi inceliği ve bu ekranın netliği. Isınma konusunda çok sık değindim. Bunun nedeni eskiden kullanmış olduğum bilgisayarın bir game book olmasıydı. Yani gaming laptop olmasıydı. Orada ısınma benim için çok önemliydi. Tabii ki burada önemli. Şimdi bu uygulamayı size göstermek istiyorum detaylıca. Bu Macsfancontrol uygulamasını hemen buradan internet üzerinden ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz bu uygulamayı. Ve uygulamayı açtığınız zaman da sizin karşınıza bu şekilde bir arayüz çıkıyor. Peki bu arayüzde bize neler anlatıyor? Biraz da bundan bahsetmem gerekirse, şimdi otomatik modda çalışırken neredeyse 2700 ve 8000 arasındaki dönüş hızını 2700'lerde tutuyor ta ki 65 derece ısınana kadar. Peki ben render alıyorum veya o sırada canlı yayın açtım, canlı yayındayken eğitim veriyorum, bir yandan not tutmam gerekiyor gibi biraz daha performans ihtiyacı duyulan işlemler yapıyorsam ne yapmam gerekiyor? Hemen şunu yapıyorsunuz. İsterseniz buradan sabit bir fan dönüş hızı değeri seçebiliyorsunuz. Bu sayede çok efektif bir soğutma sağlayabiliyorsunuz. Veya sensör tabanlıya basıp isterseniz içerisindeki genel hava sıcaklığını, isterseniz teker teker işlemcinin sıcaklığını seçerek Mesela burada fan kaç derece artmaya başlasın diyor. Ben bunun genel olarak 55 derece seçiyorum. Maksimumda 65 derece seçiyorum. 55 dereceye geldiği zaman fan hızını arttırmaya başlıyor ve 65 dereceyi bu ayarlarda genel olarak geçmiyor. İçerisine koymuş oldukları fan tek başına olmasına rağmen ve işlemciyi direkt soğutmamasına rağmen dediğim gibi bu konfigürasyonu seçtiğiniz zaman ve 8000 RPM'de çalıştığı zaman çok ciddi bir hızla çalışıyor. İçerisini soğutabiliyor. Render alırken veya oyun oynarken maksimum şu ana kadar 65-70 dereceye gördüm. Peki nereden ısınıyor? Şu MacBook Air'ın önünden ısınıyor. Bunun da nedeni daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi herhangi bir hava giriş veya çıkışın olmaması. Sadece şuradan ufak bir kağıt kadar aralıktan üflüyor. Ancak buna rağmen 65-70 dereceye gelse bile evet performansına bir düşüş oluyor. Render'ı daha yavaş almaya başlıyor. Ama herhangi bir takılma, donma, kasma, arayüzde bir sıkıntı yaşamıyorum. Şimdi burada en çok kullandığım uygulamalardan size söz etmek istiyorum. En çok iMovie'yi kullanıyorum. Çünkü size video editlerken bunu kullanıyorum. Ofis programlarını kullanıyorum. Bu Macsfancontrol her zaman açık. Dosyaları temizlemek ve silmek için Avg Cleaner'ın ücretsiz bir uygulaması var. Hemen göstermek istiyorum sizlere. Bunu seçtiğiniz zaman çok rahat bir şekilde tıpkı Clean Cleaner uygulaması gibi temizleme imkanı sağlıyor. Burada yazılım için Xcode programını kullanıyorum. Bunu ilerleyen videolarda detaylıca anlatacağım sizlere. Bu RAR dosyaları için, bu da video editlemek için de ancak iMovie'nin daha iyi çalıştığına kanaat getirdim. Kendi bütünleşik yazılımı. Tabii ki Adobe yazılımlarımız da buralarda. Gördüğünüz gibi tüm Office programlarını indirdim ve çok düşük bir maliyete indirdim. İnternetten siz de araştırabilirsiniz. İsterseniz biraz daha gelen sorulardan ilerleyeyim. Daha önce hiç Apple ürünü kullanmamış bir arkadaşımız var. Ben de daha önce hiçbir Apple laptop kullanmamıştım. Kullanımı gayet rahat. Eğer sıkıntı çekeceğinizi düşünüyorsanız içerisine Windows kurarak da deneyebiliyorsunuz. Ayrıca şu an zaten her şeyi internetten sipariş veriyoruz. İnternetten gelen ürünlerin yasası gereği 14 gün iade hakkınız var. Bu yüzden alıp deneyip eğer beğenmezseniz iade edebilirsiniz. Windows laptopa geçebilirsiniz. En azından deneyimlemiş olursunuz. Antivirüs uygulaması önermiyorum. Çünkü içerisinde zaten şu Touch ID'nin olduğu yerde hemen göstereyim. T2 bütünleşik güvenlik çipinin olduğunu belirtiyor Apple. Bu ne yapıyor? İçerisindeki tüm dosyaları uçtan uca şifreliyor tıpkı WhatsApp'taki gibi ve bilgisayar daha açılmadan açılış ekranındayken kötü amaçlı bir yazılım var mı, içinde virüs var mı gibi konularda bilgisayarı tarıyor ve güvenliğinizi maksimum düzeye çıkarıyor bu yüzden.
Genel olarak internette gezinirken işte hafif işlemler yaparken ısınma gibi bir durum söz konusu değil. Özellikle otomatik ayarlardaysa bilgisayar asla fan sesini duymuyorsunuz. Peki ben bunu nasıl sağlıyorum? Hem bundan sağlıyorum soğutmayı hem de Safari'yi kullanıyorum. İnternette gördüğüm, genel olarak gördüğüm durum şu. Eğer Google'ın Chrome uygulamasını kullanıyorsanız biraz daha yüksek RAM kullanıyor sanırım veya işlemci biraz daha yüksek kullanıyor. Optimizasyon tam sağlanmadığı için daha çok ısınma ve fan sesi problemi yapabiliyormuş. Ancak Safari'yi kullanırsanız ki bunda kullanımı gayet rahat ve alışılagelmiş bir şey. Çok rahat bir şekilde istediğiniz kadar sekmeyi açarak kullanabilirsiniz. Bundan sonraki videolarımda hem bilgisayar karşılaştırması hem de kanalımda adını görmüş olduğunuz gibi artık değiştirdim. Her şeyden biraz koymak istiyorum gündelik hayattan da. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın diyerek sizden de ilk isteğimi belirteyim arkadaşlar. Görüşmek üzere.